Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Birini yapmıştım ama uygulama silmiş. Evet, şimdi bir ağaç kestim. Şimdi bir şey yapalım. Durumunu düzenleyelim. Evet, 12 tane tahtamız var. Bir tane çalışma masasını yapalım. İş yapmaya. <laughs> Evet. Koy buraya. What the fuck? Kahverengi mantar. Anladık. Ve şimdi kendimize biraz taş kırmalıyız. Taş bulup geliyorum. Ya da siz de gelin ya. Sonra uygulama duracak ve sinirim bozulacak. Evet, şimdi kalalım. 3 tane böyle 5-6 tane yapalım. Evet. Şöyle biraz alalım. İskelet sesi ya lan. Madenin yanındayız sanırım. Şimdi bunları alak. Şimdi bize bir ev yapacağız sonra. Evet. Şimdi bunu yaptık. Şimdi buraya gelelim. Kendimize bir tane taş kazma yapalım. Bir tane yetmeyecek değil mi? Ama sonuçta kazacağız yani. Şimdi oraya mı yapsam? Hani kumluğa mı yapsam yoksa bahçeye mi yapsam? Bir bahçeye yapayım ya. Bahçe daha iyi. Yani suyun kenarına. Oh güzel. Kamış da var. Kamışın yanına yapsak. Evet. Eşek. Ne haber? Kitap konuş. Evet. Birazdan durduracağım. Evet, bakın böyle kazıyorsunuz. İlk başta önerimlerden biridir. Bak böyle kazıyorsunuz. Böyle. Kendinize bir yeraltı ev yapıyorsunuz. Böyle. Taşa doğru gelene kadar yapıyorsunuz. Size sadece buraları göstereceğim. Sonrasında durduracağım. Ama kayıt gitmezse. <laughs> Evet. Granite kadar geldik gördüğünüz gibi. Şimdi kaydı durdurayım. Evet arkadaşlar, buradan sonrasını görün. Yani video çok kısa olmasın. Yani bu şeyde sadece bu ev yapacağız. 1 2 3 ve 4. 4 şey gittik. Yeter. Şimdi buradan kaç şey gittim ya ben burada? 1, 2. Buradan kaç gittim? 1, 2. Yes. Buradan 4 tane gideceğiz. 1 ve 2. Ve 3. Aha kömür. Yeah. Come on. Baştan kömür bulmamız iyi. Oraya kazarım. Şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Buradan ulaşmamız lazım ya. Evet, ulaştık. Şimdi buradan o şeyleri boşuna almadım yani bunları. Bunun yerine koy. Kümes halini buraya yerleştirelim. Çok güzel görünüyor. Şimdi daha taş ola taş. Taş gibisin maş. Top top. Şimdi gidip çalışma masamızı alalım, oradan gelelim. Yani çalışma masamızı. Nereden gelmiştim ya ben? Ha, buradan. Burada olmazsam olmamıştır. Ama bence burada. Evet. Akşam da oluyor. Tam evimize girek. Çabuk çabuk gir. Abi zombilerden çok korkuyorum. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. İyi. İyi. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın serileri devam edecek. Hayda, Clash of Clans, Brawl Stars gibi videolarda çıkacağım. PUBG Mobile Lite videoları da gelebilir. Yani geçmişimizde yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Yani şimdi bu kadar olsun. Bir yeraltı kat daha mı yapsam acaba? Abi evet, yani gelemesinler diye oraya koydum. Gelemesinler diye oraya koydum. Hihihi, oradan giremeyecekler kişiler. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan kazalım.
Pişler geliyor. Bok yediler. Yapma şeyimiz nerede bizim? Evet burada yani. Hihihi. Bu video 14 dakika falan yapabilirim. Evet şimdi buraya gidiyoruz. Buradan sen daha kazma yapak. Kamp ateşi mi? Kamp ateşi de yapak ya. Ben seviyorum. <laughs> Evet şimdi bir artık daha kazak. Kazalım yani. Pişiler buraya gelmesin diye orayı kapattım. Abi zombi gelirse sıçarım altıma. Oo, bir situation olur. Bu videoyu siz yarın izleyeceksiniz. Ben dün çekiyorum. Oyun Alemi kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. O da benim sınıf arkadaşım. Sınıf yoldaşım. Onunla da gerçek videolar çekeceği. PUBG Mobile Lite ve Brawl Stars elə videolar çekecek. Beklemede kalın. Yani ben bugün tam bu videodan sonra iki videoda çekmeye planlaştırıyorum. Oyunlar sürprizdi yani. Gelince özünüz bileceksiniz. Oğlum benim başka bir kazmam varmış. Ben niye başkasını herif oynayacağım? Ben salağım. Ay hey hey havada kaldım. Hihihi. Kaç dakika oldu? 8 dakika. İyi. Şimdi seni kırak. Bana sanki bir gizli yaptım gibi geliyor ama. Ya şimdi şu kömürlerimizi de alalım. Kömürler. Lak lak lak. Oo. Evet, gelen şeye kadar, bölüme kadar yani Ya bu niye böyle? Ben bölüme kadar şey yapacağım. Odun toplayacağım. Sizlerle birlikte bir ev yapacağız. Muhteşem bir ev. Muhteşem. Evet, sizlerle birlikte bir level olduk. Çok büyük bir şey. <laughs> Burası da bizim gizli odamız olsun lan. Oğlum yani çok gitmiş. Oğlum kömür yağıyor burada lan. Bak bak, üstüm bile kömür. Buraya koyacağım şimdi. Petiş falan derken. Bu arada nereye koysam kamp ateşini. Abi kamp ateşini evimin tam üstüne derken şeyine tam karşısına koymak istiyorum. Abi iyi ki ev yapmışız ya. Yoksa şimdi siz biliyordunuz ne yapacaktık şöyle, ne yapacaklardı bize. Öpeceklerdi. Burası da bizim gizli odamız olsun. Başka kömür kalmadı. Hafifçiler gelemiyor. Evet, kaç dakika olmuş? 11 dakika, iyi ya. Yani şimdi burayı düzenleyelim. Sonrasında videoyu bitirelim. Yani bu video full bir şeylerle kazmak verecek oldu ama yapılar da yapacağız bu bölümlerde. Buraya eşyalarımı koyacağım. O bölüme. Ve şuraları kıralım. Evet. Aldık. Buraya da eşya yeri yaparız. Bakayım, birisi var sandım. Evet, şimdi buraya chest'imizi koyak. İçine lazım olan şeyler. Kakao, bal kabağı, patates, bu granit, 20 tane kömür, bunu, elma, huş ağacı, büyük orman kütüğü, koyun ışıkı falan, somon balığı, Evet, bu kadar. Şimdi evet, 12 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, evimizin son hali böyle. Şöyle bir tane şey koyak. Öyle bitecek. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bye bye. BB.